Peki, siz kalp krizine karşı güvende misiniz? Yaşam bize birçok seçenek sunar ve yaptığımız seçimler hayatımızdaki yol haritamızı belirler. Aynı durum sağlığımız ve tabi kalbimiz için de geçerlidir. Yaptığımız her seçim, attığımız her adım kalbimiz adına bir rota belirler. Doğru izlenen bir yol haritasıyla kalbimize ihtiyacı olanı verirken, yanlış atılmış her adımla da kalp krizine zemin hazırlayabiliriz. Kalp krizine sebep olan unsurları, belirtileri ve tedavi yöntemlerini Avrasya Hastanesi Kalp Damar Cerrahisi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Esat Akıncı ile konuştuk. Çağın korkutan hastalığı, kalp krizi. Kalp krizi, kalbin ana besleyici damarları olan koroner arterlerde oluşan tıkanma sonucu kalp kasının bir bölümünün oksijensiz kalmasına bağlı olarak kalp kasında meydana gelen zedelenmedir. Kalp krizinin en korkutucu yanı, ani gelişen bir hastalık olmasıdır. Kalp krizinin belli sebeplere bağlı olarak ortaya çıktığı söyleyen Profesör Doktor Esat Akıncı, bu sebeplerin başında diyabet, kolesterol, tansiyon yüksekliği, aşırı kilo, ailevi yatkınlık ve sigara kullanımı geliyor. Bunun dışında damar tıkanıklığı riski taşıyanlar, sigara kullananlar ve kötü beslenme alışkanlığına sahip kişiler de risk grubu altındadır, dedi. Kalp krizi nasıl meydana gelir? Normal bir damarda çok düşük miktarda bir darlık vardır. Bu darlık %20-30 oranında olabilir. Bazen stres, gerginlik, tansiyon çıkması gibi durumlarda plak dediğimiz bu kısım damarların içinden ayrılır. Ayrılma durumunda ise aniden yaşayan damar tıkanıklığı veya damarların büzüşmesi sonucunda da kalp krizi gerçekleşebilir. Kalp krizinin daha az görülen bir diğer nedeni ise koroner arterde meydana gelen ani kasılmalardır. Bu ani kasılmalar, damarı tıkayan plağa bağlı olmaksızın yaşanabilir. Damar kasıldığında kalbe kan akışı durur ve bunun sonucunda kalp krizi yaşanabilir. Dikkat, kalp krizi geçiriyor olabilirsiniz. Kalp krizi geliyorum der. Göğüste 20 dakikadan fazla süren, boyun, omuz ve kollara yayılan şiddetli ve baskı yapan ağrı, nefes darlığı, öksürük, baş dönmesi ve bayılma, kusma, mide bulantısı, soğuk terleme, çarpıntı, aşırı halsizlik duyulur. Bazen kalp krizi çok ani ve şiddetli belirtiler gösterirken bazı kişilerde, örneğin, şeker hastalığı olan kişilerde olay yavaş ve hafif bir ağrı veya rahatsızlık hissiyle başlar. Bu belirtiler varsa, göğüs bölgesinde rahatsızlık ve ağrı, hareket edince artan ağrı, sol kola ve çeneye doğru seyreden ağrı, ağrıyla birlikte soğuk soğuk terleme, öksürük, mide bulantısı, baş dönmesi, bayılma, solunum güçlüğü, karın ağrısı, kaygı, kusma, aşırı halsizlik, çarpıntı, soğuk terleme. Dikkat, kalp krizi geçiriyor olabilirsiniz. Kalp krizi esnasında neler yapılmalı?
Kalp krizi esnasında yapılacak hatalar ölümcül olabilirken, tıkalı damarların açılması için yapılacak küçük adımlar hastaya zaman kazandırabilir. Ağrı ve diğer belirtileri fark ettiğiniz takdirde, öncelikle telefonla mutlaka yakınlarınızı arayıp durumu haber verin. Bulunduğunuz yerin kapısını aralayın ve yardıma gelecek kişinin sizi bulmasını kolaylaştırın. Bir bardak su ile aspirin için. Bunun dışında kesinlikle bir şey yiyip içmeyin. Unutmayın, kalp krizi sırasında aspirin çiğnenmesi ile kalp krizinden ölümlerin %23 oranında azaltır. Kuvvetli öksürük geçici olarak kan akımını artırır. Bu nedenle burun deliklerinizi kapatarak kuvvetli biçimde öksürmeye çalışın. Pencerenizi açın ve odaya oksijen girmesini sağlayın. Yardım gelmesini beklerken uzanın ya da oturun. Ancak ayakta beklememeye özen gösterin. Soğuk ya da sıcak suyun altına kesinlikle girmeyin. Özellikle soğuk su böyle durumlarda çok tehlikelidir. Çünkü kalp damarlarını büzer ve mevcut durumu daha da kötüleştirir.